Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün yapımı çok kolay olan hem erkek hem kız bebekleri için bebek yelekleri, örgüleri ve battaniyelerde kullanabileceğiniz, büyük örgülerde de kullanabileceğiniz iki renkli veya daha çok renkler kullanarak yapabileceğiniz çok kolay bir model paylaşacağım arkadaşlar. Bir de hazır lastik nasıl yapılır onu tekrar burada e, başlangıcında yine yaparak da devam edeceğiz inşallah arkadaşlar. Bunlar için gerekli olan malzemeler, ben küçük şiş kullandım. Siz büyük örgü yapacaksanız ona göre ilmek sayımıza göre şişlerimizi kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, yünlerimizden var. Bunlardan istediğiniz renklerden birçok renk veya iki renkli de yapacağınız güzel bir model olacak. Yapımına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olarak, videolarımızdan beğeniyorsanız beğenerek paylaşım yapabilirseniz bizlere daha çok destek olabilirsiniz arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Zil butonuna bastığınızda gelecek olan videolarımızdan da sizler haberdar olacaksınız arkadaşlar. Değerli yorumlarınız için de çok teşekkür ediyorum. Buyurun hep birlikte yapım aşamalarına geçelim inşallah. Burada örnek çalışacağımız için ilmek sayımızı az tuttum arkadaşlar. Sizler bunların sayılarını daha fazla da yapabilirsiniz. Yeni öğrenen kardeşlerimiz olabilir diye çoğunlukla ilmek atmasını da gösteriyorum, kolay olanını. Bu şekilde ipimizden bir miktar ayırıyorum. Siz daha büyük örgü yapacaksanız daha da çok ipimizden ayırarak başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım inşallah arkadaşlar. İki şişimizin üzerinize, üzerine atıyoruz ilmekleri. Tek şişte de olur ama bu şekilde çıkarttığınızda daha rahat öreceksinizdir. Bakın burada bir elimle alıyorum. Diğer taraftaki ipim parmağıma sarılı. Ayırmış olduğum iple ilmeklerimizi atalım arkadaşlar. İlmeklerimizi attık. Tek şişimizi çıkarttıktan sonra bir ters bir düz şeklinde örelim arkadaşlar. Bir tanesini önden alıyoruz ilmeklerimizin. Bir tanesini arkadan alarak sonuna kadar bu şekilde örerek devam edelim.
Bir tane ilmeğimizi önden, bir diğerini arkadan alarak sıra sonuna kadar yapıyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldik. Arkadaşlar baştaki ilmeğimizi örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği ters ördüm. Bu çok güzel bir lastik arkadaşlar. Çok düzgün duran bir lastik modeli. Sizler başka farklı lastiklerde kullanabilirsiniz. Hem bu lastiği gösterip hem de üzerindeki örgü çalışmamızı beraber yapalım diye tekrar paylaşıyorum. Bunun yapımı kanalımızda var. Düz olan e, ilmeklerimizi arkadaşlar örmeden aldım. İpimizi ön tarafa doğru getirip bir tane ters örüyorum. Düz olan ilmeklerimizi örmeden alıyorum. Öne getiriyorum ipimi, ters örüyorum. Düz olan ilmeklerimizi şişimize takıyoruz, örmeden alıyoruz. Ters olan ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın bu şekilde örerek devam edelim. Bu sırada bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Arkasında giderken tersi de düzü de örerek devam ediyoruz. Ön sıramızda aynı şekilde yine lastiğimizi bu şekilde yapıyoruz. Bakın düzleri örmeden alıyorum. İpim diğer tarafta. Ön tarafa alıyorum ipimi, ters örüyorum. Düz olan ilmekleri şişime taktım. Ters olan ilmeğimi örüyorum. Tekrar düz olan ilmeğimi şişime takıyorum. Ve buradaki ilmeğimizi ördük. Ters olanı burada baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Arkadaşlar bakın burada tersi ters, düzü düz olarak bütün ilmeklerimizi örüyoruz. Diğer tarafta düz olan ilmeklerimizi örmeden şişimize takmıştık. Burada bu şekilde örerek sıra sonuna kadar devam edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın ilmeklerimizin diğer tarafta hepsini ördük. Tekrar ön yüzüne geçtim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum. Ters olan ilmeğimizi ördük. Düz olanları ipimiz diğer tarafta bakın. Şişime taktım. Ters olan ilmeğimi ipimi ön tarafa getirip örüyorum. Bu şekilde bir sırada bu ön yüzünde bunu yapıyoruz. Diğer tarafında bütün ilmeklerimizi tersi ters, düzü düz şekilde örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Bu tekstil tipi lastik, hazır lastik olarak güzel bir lastik modeli arkadaşlar. Diğer yüzüne geçiyoruz. Örmeden alıyoruz ilmeklerimizi. Tersi ters, düzü düz şekilde örelim arkadaşlar. Lastiğimiz bu şekilde devam ediyor. Aynı olan yerlerde biraz daha örgümüzü hızlı örüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar burada ön yüzüne geldik. Diğer renk ipimizi bağlıyoruz buradan. Hepsini ilmeklerimizin düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Bu bebek e, süeter olarak da çok yakışan bir model arkadaşlar. Önceden çok yaptım ben bunlardan. E, bu modelden. Evdeki kalan iplerinizi toparlamak için de güzel bir model. Rengarenk yapabileceğiniz ve yeni öğrenen kardeşlerimiz için de çok kolaylıkla yapabilecekleri e, güzel bir örgü modeli arkadaşlar. Arkadan da bütün ilmeklerimizi ters bir şekilde sonuna kadar e, örelim arkadaşlar. Bakın bütün ilmeklerimizi önden düz, arkadan ters olarak örüyoruz.
Örgümüzün ön yüzüne geldik. Tekrar bakın burada yine bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Önden düz, bir sırada arkadan da ters olarak örelim. İki sıra düz, iki sıra ters olmuş oluyor arkadaşlar. Bir sırada arkadan ters öreceğiz. Arkamızın, örgümüzün arka tarafına geçtik arkadaşlar. Burada da ters olarak örelim ve sıra sonuna kadar örgümüzü devam edelim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Burada beyaz ipimizi alıyoruz. Bir tane düz örüyorum. Yanındakini ters örüyorum. Bir düz, bir ters şeklinde örgümüzü örelim arkadaşlar. Bir tane düz ilmeğimizi alıyoruz önden. Bir tanesini arkadan alarak lastikte yaptığımız gibi bir ters, bir düz şeklinde örüyoruz. Erkek bebekleri için ve örgüleri için mavi tonları, lacivert, sarı tonları da çok yakışıyor arkadaşlar. İstediğiniz renkler katarak yapabileceğiniz güzel bir, kolay bir model. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz arkadaşlar arkada.
Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Arkadaşlar ön yüzüne geldik. Bakın modelimiz meydana çıkmaya başladı. Tekrar burada baştaki ilmeğimizi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi örerek düz olarak örüyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadan ters olarak örüyoruz. Aynı şekilde bir sırada düz, bir de ters olarak örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın iki sıra, bir sıra örüp gelmiştik. Tekrar önden bir sıra daha giderek iki sıra düz, iki sıra ters olarak örgülerimizin her birinin arasında bu şekilde örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da farklı renk bağladım arkada, bağlıyorum arkadaşlar bir renkte. İsterseniz iki renk, isterseniz birçok renkler kullanarak yapabileceğiniz güzel bir model. Bağlamış olduğumuz gibi aralardan geçirirsek başta kalmamış olur arkadaşlar düğüm. Burada bir ters bir düz şeklinde modelimizin örneği devam ediyor arkadaşlar. Bakın. Bir ters bir düz şeklinde bu sıramızı örüyoruz.
Arkadaşlar bakın, ön yüzünde renkleri koydukça modelimiz daha da güzelleşiyor. Arka yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizin hepsini ters olarak örelim arkadaşlar. Ön yüzüne geldik. Bütün ilmeklerimizi baştakini örmeden aldık. Düz olarak örüyoruz arkadaşlar. Önden düz, arkadan ters olarak örüyoruz. Bu sırayı da sonuna kadar düz olarak örelim ilmeklerimizi. Arkadan bütün ilmeklerimizi baştaki ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Ters olarak örerek gelelim arkadaşlar. Arkadaşlar ön yüzüne geldik. Renk geçişlerinde baştaki ilmeklerimizi örüyorum. Beyaz ipimizi aldık. Bir ters, bir düz şeklinde modelimizi örerek devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu şekilde modelimizin örgüsü devam ediyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bizleri Elemeklerim on altı Instagram ve Pinteres sayfamızdan da takip edebilirsiniz. Başka videolarımızda görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Kanalımızda örgü modelleri, iğne oyası ve mutfak paylaşımları, tasarımlarımıza yüklenmeye devam ediyor. Ziyaret ederseniz memnun olurum. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız inşallah arkadaşlar.